Yeter, niye bu kadar mutlusun bir? Bu akşam akşam neyin hazırlığı iki?
Ay ne bileyim içimden temizlik yapmak geldi Bilal. Temiz temiz oturalım diye. Hem misafirler gelecek ya, rezil olmayalım.
Ne misafiri ne gelmesi ya?
Şey ya Bilal, Naime ile Feridun'u çağırdım oturmaya.
Naime ile Feridun mu?
Ha.
Hayatta olmaz. Kızım ben sana demedim mi ya? Bunlar bu eve girmeyecek.
Ne diyeyim Bilal? Hayır gelemezsiniz bize. Asla kabul etmiyoruz mu diyeyim? Ne diyeyim akrabalarımıza?
Evet.
Bize oturmaya gelemezsiniz mi diyeyim Bilal?
Kızım bunlar oturmaya değil, oturtmaya geliyor. Her geldiklerinde bize bir şey çakıp gidiyorlar ya. Ulan bu ne bu? Bak geçen geldiklerinde bunu sattılar bize dört yüz liraya. dört yüz lira neymiş? Jelli stres topu. dört yüz liraya. Aklıma geldikçe yemin ediyorum stres oluyorum bak yine.
İşte zaten stres oldukça onu sık diye verdiler Bilal. Sık böyle iyice böyle stresin olsun.
Yeter canımı sıkma ne olursun.
Hoş geldiniz Naime, Feridun.
Hoş bulduk.
Ha hadi geç.
Ha ben sana kurban olayım. Şu güzelliğe boya posa bak ya.
Hoş geldin, hoş geldin.
Nasıl özledim gel bir sarılalım.
Sarma virüs var.
E hadi peki.
Şey var ya, virüs diyorlar, bulaşma diyor.
Firis firis.
Sen ha?
Ay, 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 hoş.
Rahat rahat oturun. Rahat rahat oturun.
Bir bakalım neye geldik.
Kirayı çıkarmak için.
Allah Allah, sen de bizi iyice pazarlamacı yaptın ha Bilal abi.
Değil misiniz oğlum? Her geldiğinizde maaşın yarısını alıp gidiyorsunuz.
Aman Bilal abi aşk olsun ya. Biz buraya seni sevdiğimiz için, muhabbetinizi sevdiğimiz için geliyoruz.
Ya canım sağ olasın. Tamam bu sahteliğe gerek yok. Şimdi güzel güzel oturalım, yemek memek, İstiklal Marşı, kapanış, herkes evine defolsun. Tamam mı?
Aşk olsun bir de öyle defol mefol.
Hayır.
Bak, bak, bak bu gece eskileri yad edelim, kahvelerimizi içelim, çaylarımızı içelim. Vallahi söz veriyorum, ticaret yok bu akşam. Hapşi!
Çok yaşa.
Hapşi!
İyi yaşa.
Hapşi!
Abartma, tamam yaşa işte.
Hapşi! Ay ne oluyor be?
Naime, hayırdır hasta mısın?
Ay şu anda tanımlayamadığım bir alerjik reaksiyon gösteriyor. Hapşi!
Eyvahlar olsun.
Hapşi!
Ne oldu?
Aklıma gelen şey olmasın inşallah. Onun bir derdi var.
Hapşi!
Ne diyorsun Feridun?
Bak.
Hapşi! Hapşi!
Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir, böyle bir reaksiyon yok ya dünya. Yani onu yaklaştırınca artıyor mu hapşırığı?
Evet.
Peki e, Feridun biraz uğraş eşinle, yani diğer e, çifte de olayı ispat etmek için. Mesela başka e, bir şey göster. Bakalım ona ne- nasıl bir alerjik reaksiyon verecek.
Tamam.
Evet.
Çapçı mı?
Hapşi!
Çok yaşa.
Hapşi! Hapşi!
Allah Allah.
Ne oluyor Feridun?
Ay!
Vallahi ben de bilmiyorum ya. Ne oluyor Naime?
Ne oldu ne bileyim bir test etme.
Ne oluyor sana Naime?
Oğlum şunu sütten kes artık. Kaç yaşına gel?
Ay Feridun kaç defa dedim bana memeni gösterme milletin içinde diye. Ama ben reaksiyonum var biliyorsun.
Kız ben de panikledim. Ne yaptığımı bilmiyorum. Gel azıcık bir bakayım şu.
Ay. Aa, aa. Ama beni bugün çok zorladınız Feridun vallahi.
Kuş yemi sandı beni. Kalk kalk kalk.
Kusura bakma.
İnsan inanamıyor ya. Beş.
Vallahi inanamıyor. Bir şey mi var Feridun Allah aşkına?
Yeter abi, sana ben bir şey soracağım.
Ne?
Sen bu minderlerin kılıfını neyle yıkıyorsun?
Deterjanla.
Ah yeter abla.
Ne?
Sen bu deterjan, sıradan deterjanların içinde sen ne var biliyor musun?
Ha, reklamlar başladı.
Ne?
Buyurun.
Bilal, ne kadar önemli bir şey söylüyor. Yapma gözünü seveyim. Naime, sıradan deterjanların içinde ne var?
Polipsler, alerjenik bakteriyel partiküller, virüsler.
Hı.
Ne?
Değil mi Naime?
Evet öyle Feridun öyle. Şimdi bunlar bizim e, bağışıklık sistemimize atılan bir kimyasal bomba gibi düşün.
Bomba.
Evet.
Bomba koydum eve.
Bak
Bilal her yere bomba koydum evde. Ben yaptım. Ne yapacağım Feridun, ne yapacağım?
Ya ne yapacaksın yeter abla? Alacaksın bunları, atacaksın, gidecek bunlar ya. Bunu da at gitsin.
Tamam.
Sizin çocuğunuz var. Kendinizi düşünmüyorsanız azıcık çocuğunuzu düşünün. Ya şu marketteki sıradan deterjanları kullanmayın ya.
Neredeki deterjanları kullanalım Feridun?
Bitkisel formülüyle güçlendirilmiş organik porsipel deterjan kullanın. Ama bulamam. Kodun sabun nerede bulacaksın? Yok marketlerde, hiçbir yerde yok.
Ne diyorsun?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Hay Allah, görüyor musun Bilal? Olsaydı hemen alırdık. Ne kadar iyi olurdu ya.
Bir sakin, sakin ol Allah aşkına.
Ama. Ay hiç zannetmiyorum Bilal abi ama.
Yok değil mi Naime?
Kız.
Ah.
Bakayım mı bir çantaya Feridun?
Ola.
Naime?
Ne bileyim dur bir. Aman! Vallahi kaynana seviyormuş. Bir tane porsijen deterjanımız var. Atmışım çantaya.
Vallahi ben şu an buna inanamıyorum.
Vallahi ben de inanamıyorum ya. Resmen şurada küçük çaplı bir ürün yerleştirme yaptınız yani. Ya tutuşa bak Allah aşkına, Allah'ın sahtekarına bak ya. Reklamdaki gibi tutuyor bir de. Hedef kitleyi belirliyorlar, amaca yöneltiyorlar. Çakacaklar hemen bize ya. Almıyoruz ulan. Hiçbir şey almıyoruz.
Ne diyorsun Bilal? Tabii ki alıyoruz.
Hayır almıyoruz.
Çocuklarımızın sağlığı önemli. Şişt Naime, ver bakayım. Ay alıyoruz vallahi. Kaç para bu?
Ya bunun tavsiye edilen satış fiyatı dört bin lira.
Hı?
Ama ben tavsiye etmem. Siz akraba olduğunuz için iki yüz elli liradan vereyim gitsin.
Ulan, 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 ulan. İndirimin bile yalan senin be. Ulan hani bir şey satmayacaktınız siz bize?
Ya şimdi Bilal abi benim satış gibi bir şeyim olsaydı, niyetim olsaydı ben sana bu dermatoloji kremi göster. E, gösterdim mi ben sana bu dermatoloji kremi sivilcelere çok iyi geleni? E, gö göster.
Gösteriyor.
Böyle tutuyor muyum? Böyle tutuyor muyum ben?
Aman bırak kız bırak.
Gösteriyor, şu an gösterdik işte.
Bilal abi senin o kulağındaki sivilce mi?
He sivilce Feridun. Gel, gel. Gel, gel, gel. Hadi bitir işini git buradan. Hayret bir şey ya. Almayacağız ulan sizden hiçbir şey.
Alacağız Bilal Bey, alacağız.
Almayacağız.
Ama tamam be, almıyorsak almayalım. Almayalım, çocuklarımızın başına neler gelecek görürsün ondan sonra. Bak Bahadır'ım geldi. Belki yastıkları koklayacak alerjiden ölecek.
Ulan o ölür mü o?
Yavrum, oğlum.
Ee,
Oo, Feridun abi nasılsın ya?
sağ ol aslanım. Gel, gel buraya gel, gel.
Günaydın.
Mustafa koş. Kurban olurum güzelliğine bak.
Ne yapıyorsun Feridun abi? Naime abla sen de hoş geldin.
İyiyim, iyiyim.
Hoş bulduk bir tane.
Nasıl gidiyor lan dersler?
Ya hiç sorma ya Feridun abi ya. Lise bire geçince işler biraz değişti. Hiçbir şey kafam almıyor ya.
Allah Allah. Hayret ya. Ulan sanırsın önceden dehaydı.
Ama öyle deme Bilal. Çocuğun bu aralar sorunları var. Psikoloğa götürdüm. Dedim böyle bir durum var. Dediler psikolojisi, konsantrasyonu biraz bozuk. Dikkati dağılmış çocuğun.
Çağımızın vebası yeter abla. Şimdi bütün çocuklarda var konsantrasyon bozukluğu.
Var. En çok da bende var. En büyüğü bende var.
Ya.
Ya Naime abla tam böyle oturuyorum, kitabı açıyorum. Çat! Bütün konsantrasyonum dağılıyor ya.
Bak.
Hayır, o kadar kafa patlatıyorum, patlatıyorum. Yok, konsantrasyon olamıyorum.
Ben senin kafanı bir patlatırım. Bak nasıl konsantrasyon oluyorsun o zaman. on dört saat bilgisayarın başına <laughs> diye oyun oynamayı biliyor. O zaman kafan dağılmıyor Bahadır Efendi.
Allah Allah. Kim ola ki bu saatte birini mi bekliyordunuz?
Yo, birini beklemiyoruz aslında.
Bak Naime Allah belamı versin, kaldır atarım seni dışarı.
Aa!
Kaldır şunu.
Kim geldi? Bak Ozan geldi. Geç yavrum, annem babam burada.
Ee, örgütün en küçük üyesi de geldi.
Gel.
Ozan babacığım sen evde ders çalışmıyor muydun? Ne yapıyorsun burada şu an?
Çalışıyorum, çalışıyorum, kafam almıyor baba ya. Bir türlü konsantre olamıyorum şu Varna Savaşı'na.
Allah Allah.
Allah Allah ya.
Naime. Sakın bana sabah bu çocuğa yedi vitaminli arı polenimizden, porsijen poleninden vermediğini söyleme.
Ne oldu Feridun?
Şuraya düşerim, bayılırım, kudururum vallahi.
Aa, nasıl da unuttum. Aman.
Konsantrasyon kaybının sebebi bu.
Aa! Vay benim başıma gelenler. Anne neden vermedin unuttum. Ben de diyorum neden kafam basmıyor. Anneciğim, anneciğim verir misin anneciğim?
Elbette. Elimizde
Yut bakalım aslanım benim.
Al bakalım anneciğim.
Anlat lan Varna Savaşı'nı.
Varna Savaşı on Kasım bin dört yüz kırk dört tarihinde Papa önderliğinde Macar, Leh, Eflak ve çeşitli Balkan milletlerinden oluşan Haçlı ordusu ile ikinci. Murat önderliğinde Osmanlı ordusu arasında Bulgaristan'ın Varna şehrinin yakınlarında yapılmıştır. Savaşı Osmanlı ordusu kazanmıştır.
Bu kadar basit.
Sayısalcı.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.